Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Ermenistan'dan yine ateşkes ihlali. Azerbaycan mevzilerini vurdular. Ermenistan askerlerinin Nahçıvan'da Azerbaycan askerlerinin bulunduğu mevzilere ateş açtığı bildirildi. Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da topraklarını işgalden kurtarmak için yürüttüğü operasyonda binlerce Azerbaycan askeri şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada 8 Ağustos yerel saatle 13'te Azerbaycan'a bağlı Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sederek ilinin Heyderabad yerleşkesindeki Azerbaycan mevzilerinin Ermeni askerleri tarafından belirli aralıklarla ateş altına alındığı duyuruldu. Açılan ateş sonucu Azerbaycan askerleri arasında ölen ya da yaralanan olmadığı, bölgede durumun Azerbaycan askerlerinin kontrolü altında olduğu aktarıldı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.